Her çocuk değer görmek istiyor. Çocuk diyor ki ben o kadar değersizim ki normal olarak bana değer vermezler. Değersizlikten korkuyordur. Değersizlikten korktuğu için de şöyle bir mekanizma geliştirir. Eğer ben güç uygularsam, diğer insanları korkutursam diğer insanlar bana saygı gösterir. Zorbanın en temel özelliği değersiz hissettiği için güçle onaylanma ihtiyacı duyar. Zorbaların yetiştiği ailelere baktığımızda şunu görüyoruz. O ailede çok fazla kontrol var, çok fazla disiplin var, çok fazla güç uygulama var. Yani çocuklar eğer kendi ailelerinde güçsüz bırakıldıysa, anne baba çocuğu çok fazla kontrol ettiyse çocuk diyor ki ben de ilişkilerimde gücü kullanacağım. Çocuğumuzun zorba olmasını istemiyorsak onunla kurduğumuz ilişki çok önemli. Çocuğun evde değerli hissetmesi çok önemli. İşte evde bu sıcaklık olmazsa, bu bağ olmazsa çocuğun zorba olma ihtimali çok fazla artıyor maalesef.